Dostlarım günaydın. Bugün sizlerle birlikte iki gün vloglama kararı aldım. Videoyu normalde sessiz yapacaktım. Altyazı ekleyecektim. Sonra dedim sıkıcı olur. Okula giderken makyaj yapmayı pek tercih etmiyorum. Çünkü vakit çok hızlı geçiyor ve diğer yapacağım işlere zaman kalmıyor. Sadece atölye günleri yapıyorum. İki farklı maskara kullanmamın sebebi birisi kirpikleri birleştiriyor, diğeri de ayırıyor. O yüzden kullanıyorum. Birleşik kirpik görüntüsü sevmediğim için. Burada kullandığım jel eyeliner gerçekten hem kolay sürülüyor, hem çok pratik, hem de görüntüsü çok güzel. Üç farklı renk seçeneği var. Bir tanesi siyah, ikincisi kahverengi, üçüncüsü de gece mavisi diye geçiyor. Artık yavaştan makyajın sonuna gelmiş bulunuyoruz. <laughs> Dudak yağı sürüp bitiriyorum makyajı ve kendime bakıyorum olmuş mu diye. Tabii ki olmazsa olmaz asansör videosu. Burada size kombinimi göstermeye çalışıyorum zannederken göstermiyormuşum. Sabah bu yoldan geçmeyi o kadar seviyorum ki hem böyle sessiz sakin bir yol. Tabii öğleden sonra bu sessizliği kalmıyor. Tramvayın gelmesini bekliyorum ama tramvayı kaçırdığım zaman bu bekleme süresi uzuyor. Tramvay ve otobüs arasındaki süre yirmi dakika. Otobüs durağına geldiğimde biraz beklemem gerekiyor çünkü hemen gelmiyor otobüs. Atölyenin içini başka videolarda çektiğim için burada çekme ihtiyacı duymadım. Burada yaklaşık bir saat ders işliyoruz. Bu arada taş oymacılığı ya da ahşap oymacılığı ile alakalı aklınıza takılan bir soru olursa aşağı yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabımı aşağı bırakıyor olacağım. Oradan da sorularınızı sorabilirsiniz. Burada size oyduğum taşı gösteriyorum. Tabii şu an oyma aşaması bitti, boyama aşaması başladı. Önce boyayı karıştırıyorum. Sonra da bir fırça yardımıyla taşın üzerine sürüyorum. Burada size daha detaylı bir şekilde göstermek istedim. Çünkü çekim açısından sadece beni görüyordunuz. Taşı nasıl boyadığımı görmüyordunuz. Böyle çekim yapmak biraz beni zorladı. Çünkü hem taşı boyuyorum hem odaklanmaya çalışıyorum. Hem de taşırmadan boyamam gerekiyor taşı. Anlattığımı sanıyorum. Tabii arkadaki sesten sesim duyulmuyor bile. Şimdi gösterdiğim boya taşı boyamak için onu gösteriyorum size. Önce boyayı karıştırmamız gerekiyor. Öyle kullanıyoruz. Ben taşın üzerini iki farklı fırçayla boyadım. Birisi ince uçluydu, diğeri de kalın uçluydu. İnce uçluyu aslında kenarlarda kullandım. Diğer kalın uçluyu da direkt üzerine sürerekten kullandım. Bu da taşın son hali. Kamerayı bir türlü sabitleyemiyorum. Çünkü tripodum yok yanımda. Tripodu götürmeyi de düşündüm aslında ama bir tık abartı kaçacağını bildiğim için götürmedim tripodu oraya. İadeyi ziyaret yapayım dedim. <laughs> Ne kadar güzel olmuş. Tam seni yansıtıyor. <laughs> Bakalım. Çalıştığı ortamın güzelliğine bir bakar mısınız? <laughs> Şey, taş oymayı romantize etmek. <laughs> Kenardaki sembolleri boyarken çektiğimi düşünüyordum ama çekmemişim. En son onların kenarlarını boyadım o ince uçlu fırçayla. Son olarak Edep Yahu yazısının üzerini boyayaraktan motifi bitirmiş oluyorum burada. Şu an buradaki taşların hepsi sergide sergileniyor. Tabii serginin nerede olduğunu bilmiyorum. Ama sergideyken görmeyi isterdim açıkçası. Normalde yeni bir motifin başına geçmeyi planlamıyordum. Dersin bitmesine az kalmıştı ve o an yeni bir motife başlamak istememiştim. Tabii sonradan fikrim değişti. En azından önümüzdeki hafta yeni motifime alışmış bir şekilde başlarım diye düşünmüştüm. Taşı oyarken bir yandan da hocayla muhabbet ettik. Aslında buradaki niyetim hem taşı hem beni görün istiyorum. Nasıl hani oyduğuma bakın diyerekten yeni taşı. Ama tabii elimde öyle bir imkan olmadığı için ve tripodum da olmadığı için öyle bir şey yapamıyorum maalesef. Taşı bir süre oyduktan sonra usta geliyor ve taşı nasıl oyduğuma bakıyor. Daha ne kadar oymam gerektiği veya nasıl oymam gerektiği hakkında bana bilgiler veriyor. Taşı oymaya başlamadan önce de bana taş hakkında bilgiler veriyor. Nasıl bir taş olduğu, işte türünün ne olduğu hakkında. Burada motifin son halinin nasıl olacağını anlatıyor bana. Motifi yarılamayı çok istedim ama o andan sonra canım çok istemedi motifi yarılamak. Çünkü sıkılmaya başladığımı fark ettim. Motifin başında çok enerjik bir şekilde başlıyorsunuz ama sonradan çok ayakta kaldığınız için beliniz ve ayaklarınız ağrıyor. Sonra da motifin son halini gösteriyorum. Bu videoyu da bir hafta sonra çektim. Bu altta ve üstte gördüğünüz boşluklar var ya ve kenarda gördüğünüz boşluklar. Onların içleri oyulacak ve raspa yapılacak onların içlerine. Ve motif böylece bitmiş olacak. Motifin bitmiş halini Instagram hesabıma koyabilirim. Oradan da bakabilirsiniz. Artık yavaştan çıkıyoruz. Atölyenin yakınlarında bir otobüs durağı var ve belirli saatlerde otobüsler geliyor. Sağ olsun sınıfımdaki bir abla arabasıyla beni tramvay durağına kadar bırakıyor. Hiçbir atölye videomda bulunmayan bu atölyeye giriş kısmını sizlere gösteriyorum. Otobüs durağından atölyeye gidiş kısmına kadar yaklaşık beş dakika sürüyor yol.
Nereden takip edeceğim? YouTube'da mı şeyde mi?
YouTube'da. Da şu an ara verdim.
Tamam, sen bana at, tamam mı?
Tamam. Bir tane ee,
Başka şeyler paylaştın mı hiç?
nasıl başka şeyler mesela?
Ha, herhangi bir şey paylaştın mı?
Yo, zaten şey vardı.
Yeni mi?
Ne zaman diyeyim sana? Ee, iki bin yirmi dört mü? iki bin yirmi üç mü? O zaman açtım herhalde. Yani bir sene oluyordur açalı. Şu an tramvaya bindim. Birkaç
Talas Belediyesi, Erciyes Üniversitesi Hastaneleri ve Seval Yazar Parkı istasyonlarından geçerek Cumhuriyet Meydanı'na gidecektir.
Gidiyoruz. Arkamda yolcular olduğu için sessiz konuşamıyorum. Şu an yanımda kimse yok. Umarım sesim geliyordur. Biraz önce hatırladım kulaklığımın olduğunu. Hep onun için getirmiştim şu kulaklığı, unuttum. Selam, neler yaptım onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Sizlere çekemedim çünkü. Eve geldikten sonra dinlendim, yemek yedim. Aslında videonun karşısına geçecektim. Çok geçmek istemedim açıkçası. Birazcık daha böyle kendimi iyi hissedince geçeyim dedim. Çünkü yorgun gelmiştim eve. Şimdi ne yapacağız hemen onlardan bahsedeyim. Sonra da zaten izlersiniz siz hızlandırılmış bir şekilde. Normalde yaptığım bir şey değildir bu. <laughs> Yani genel manada yaptığım bir şey değildir. Oyun oynuyorum. Ne oynuyorum? Sims oynuyorum. Ee, şimdi onu hızlıca şey yapacağım, sizlere göstereceğim. Aslında bu da gösterilecek bir şey değil. Normalde çok oynamıyorum şu sıralar. Ramazan'da çok böyle bağlanmış, bağlanmıştım da denmez de. Ramazan'da birazcık sardı oyun. Hatta bayağı sardı. Sonrasında bir şeyler oldu. Oynayasım gram gelmedi. Şu an o şeydeyim, dönemdeyim. Şu an öylesine böyle bazen takılıyorum buralarda. Normalde bu videoyu pazartesiden itibaren çekecektim. Sonra e, kendimde o şeyi bulamadım, hevesi bulamadım. Aslında baya baya niyet etmiştim çekeyim, hani neden çekmiyorum diyerekten. Sonra o gün sabah ne oldu tam hatırlamıyorum. Çok çekesim gelmedi. Sonra bu sabah dedim çekmelisin artık, hani ne zamandır çekmiyorsun, çek hani. Sonra bir baktım çekmişim. Ama size şundan da bahsetmek istiyorum. Normalde e, atölye tarafındayken çok fazla video çekemedim. Çekememişimdir diye tahmin ediyorum. Bakmadım şu an çünkü videolara. Ama atölyeye gittiğim andan itibaren dedim ki çekmesem mi acaba? Çünkü böyle e, nasıl diyeyim size, istediğim şekilde bir şey olmadı. İçerik çıkmadığı için. İçerik çıkmadı demeyeyim de istediğim kadar video çekemedim yani. Ama sonra bir baktım pıt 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 böyle baya baya videolar artmaya başladı. Tabii şu an ne kadar olduğunu bilmiyorum, bakmadım. Onun dışında normalde bu videoyu bir hafta olaraktan çekecektim. Sonra dedim bir hafta birazcık fazla olur. Sebebine de gelirsek bir haftam böyle nasıl geçeceğini gerçekten kestiremiyorum. Tamam, yani ilk üç günüm dolu olabilir ama sonraki günler nasıl olur gerçekten bilmiyorum. O yüzden bunu üç güne düşürdüm. Hatta iki güne düşürdüm. Sonra üç güne, üçüncü güne çıkartmaya karar verdim. Öyle söyleyeyim.
Bir tane ders çekmiştim, hatırlıyorsunuzdur. O dersin konu tekrarını yapacağım şimdi. En azından göz gezdireceğim. Yani çok böyle aman aman bir konu tekrar olmayacak. Yani aklımda kalsın maksat. Zaten kaç sayfa bir bakalım. beşten başlıyor. beşten mi bu? beşten başlamıyor değil mi? <coughs> Yok, beşten başlamıyormuş, pardon. Ne kadar? Bayağı da işledik bugün bu arada ya. Size çok az çektim ama bayağı bir konuştuk yani. Bayağı bir araya muhabbet karışsa da <laughs> ders de işlendi ya. Şimdi şey olmasın. Ee, neyse şimdi ne diyecektim? Bir dakika, buna bakarak konuşamıyorum. Size şey yapayım, döneyim. Şimdi ne olacak? Ben bunu çalışacağım. Çalışmaya çalışacağım daha doğrusu. Ee, ondan sonra yarın ne olacak? Ha, yarın zaten siz göreceksiniz neler olduğunu. Neleri gördük biliyor musunuz? Kemer gördük. Başka ne gördük biz? Gergi gördük, payanda gördük. Çelik donatı gördük, tamam mı? Şimdi bunlara çalışacağız. Sonrasında acaba diyorum şey mi yapsam? Dizi mi izlesem? <laughs> Yani <coughs> normalde çok böyle şeyler düşünmem de. Ama bir yandan da ay çok böyle şey hissediyorum kendime. Hani böyle birden çok seçeneğin olur ya. Hani işte onu, onu, onu da yapabilirim, onu da yapabilirim, onu da yapabilirim. Ama bazen de hiçbir seçeneğin olmaz. Hani tek onu yapmak zorunda kalırsın. Şu an önümde böyle dizi izlemek var, işte oyun oynamak var, bir şeyler yazmak var, işte ders çalışmak var. Ve istediğimi yapabilirim şu an. Çünkü hani bir süre var bu dersin şeyi için, hani sınavı için. Ama bilemedim. Neyse biraz okuyayım bari. Şu an çalışma odasına geldim. Neden mikrofon? Aslında mikrofonu getirecektim ama sonradan dedim zaten gerek olmaz, gerek kalmaz. Şu an kimse yok bu arada. Ama ders işleniyor. İnşallah açılırsa. Minik bir işim var. Onu halledeceğim aslında. İşte sayılmaz da. Bir şeye bakacağım yani daha doğrusu. <sighs> Yapmaya çalışacağım. Onun dışında saat kaçta dersim başlıyor bir bakayım. Dokuz buçuk şu an.
Daha dersimin başlamasına var. Yaklaşık bir, bir buçuk saat var. O saate kadar bunu yapmayı düşünüyorum. Size de göstereceğim zaten.
Five hours later.
Size bir şey söyleyeyim mi? Ben normalde ev modellemesi yapıyordum. Onu verdik, onu teslim ettik daha doğrusu. Sonra cami istedim bizden. <laughs> Cami. Yani zor bir şey yok da. Şu an cami bir tık benim e, kafamı şey yapıyor. Yani nasıl yapacağım diye düşünmüyor değilim. Yani zor değildir diye tahmin ediyorum. Ama nasıl, anladınız mı, nasıl yapacağız? Bu bir tık benim kafama yatmıyor. Bir de bizden animasyon şeklinde istedi. Yani e, nasıl diyeyim? Normalde görünüş işte onların resmini istiyordu. Görünüşün işte yani görünüşün üst görünüşün hani onların görünüşleri resmini istiyordu. Ee, ama bunda biraz farklılık getirdi kendisi. Bakalım nasıl olacak. Şimdi buradaydı herhalde. Ay size el modellememi de göstereyim. Şimdi böyle bir ev bir şeyiydi. Şöyleydi. Şöyle. Gerçekten güzel olduğunu düşündüğüm bir ev modellemesi oldu. Birazcık renk farklılıkları var ama ve pencereleri biraz farklı. Şimdi biz bunu kapatacağız. Size camiyi göstereceğim. Caminin şu an daha tamamlanmamış hali ama şöyle bir cami. Şöyle bir kesiti var caminin. Ee, şimdi ben bu camiyi şöyle nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ee, şimdi evde en azından kenarlardan bir şekilde yapabiliyordum ama bu camiyi gerçekten nasıl yapacağımı tam olarak bilmiyorum. Mesela deneyeceğim. Son halini çekerim büyük ihtimal. Unutmazsam yani. Ki unutacağımı çok düşündüğüm bir şey değil bu. Tele beş dakika oldu. Normalde dersimiz sunumdu. Ama kimse sunum yapmayınca hoca da bir şeyler anlattı. Çok da çekmek istemedim. Biraz önce izlediğiniz videoda aslında sınıfta kimse yokken çektiğim bir videoydu. Yani en azından görmüş olun diye çektim. Normalde öyle çekmeyecektim. Gerçekten hani sunum olsa sunumu çekmeyi düşünmüştüm. Ama dediğim gibi sunum yapan olmadı. Haftaya yapacaklar sunumu.
Yapacağız sunumu daha doğrusu. Onun dışında ne diyecektim ya? Dün biliyorsunuz ki atölyedeydik ve atölyede video çekerken hocaya yakalandım zaten. Yani bugün de çekseydim eğer, yani sunum olurken çekseydim bir şey olmazdı ama hani boş boş tahtayı da çekmek çok içimden gelmedi, size daha demin göstermiş olsam da. Şu an işte öğle arasına girdik. Saat de şu an tam kaç biliyor musunuz? on bir buçuk. Ders şeyde başlıyor, birde başlıyor. Ama işte hocanın toplantısı varmış herhalde. Umarım erkenden bitiririz veya çok böyle şey hani kaçta başlayacak, ne zaman başlayacak tam bilemiyorum. Gerçi bize haber verir de. Şu an için ne yapacağım? Belki bir şeyler izlerim. Belki yemek yerim. Sonra namaz kılmaya gideriz. Sizlerle beraber. Ee, ondan sonra derse geçeriz zaten. İlk, ne kadar? İki tane dersim kaldı. Onlardan sonra da eve gideriz. Şu anlık bunları düşünüyorum. Ben mescide geldim. Ezan okunmasına da on iki dakika var. Ezanı bekliyorum. Namazımı kılıp yukarı mı çıkarım? Yukarı çıkarım herhalde. Çünkü yukarıda bilgisayar laboratuvarında ders var. Hem de iki tane ders de orada. Ee, onun dışında yemeğimi yedim. Onu size çekmedim sadece. Çok yemek çekmeyi seven bir insan değilim çünkü. Deyip yemek çekmem yok mu? Öğle arasında e, ödevi yapabilirdim. Sabah size gösterdiğim modelleme ödevini. Ama nedense canım şu sıralar istemiyor ya. Yani istemiyor derken yapma zorunluluğum var ama şu an yani çıkıp da yukarıya hani onu yapmak istemedim açıkçası. Başka zaman yaparım diye düşünmeden bilmiyorum. Normalde yapsam daha iyi olur. En azından zaman kazanırım. Başka derslere, başka ödevlere vakit ayırırım ama e, bu ev modellemesi yaparken <laughs> daha gayretli ve daha istikrarlıydım. Camiyi böyle kafamda taslağını oluşturdum, tamam mı? Yapacağımı da inanıyorum. Yapa- yapabilirim yani. Ev modellemesini yapmışım. Neden cami modellemesini yapmayayım? Yani böyle düşünüyorum. Ama cami modellemesi bana şey geliyor, hani zor değil ama kolay, ama nasıl? Anla- anlatabildim mi? Umarım anlatabilmişimdir. Bu arada ev modellemesi yapmak keyifliydi. Dedi ki işte küçük cami seçin. Hani küçük daha hani çünkü onun işte hesaplamasını yapacaksınız. İşte sizden bir takım şeyler istiyorum falan deyince dedim acaba benim camim hani çok mu şey? Aslında çok da büyük değil. Gayet normal bir cami. Ve hani benim camimden daha büyük camiler de var. Bence yerinde <laughs> bulduğumu düşünüyorum camiyi. Onun dışında çok bakmak da istemedim zaten. Birkaç tane vardı böyle hoşuma giden. Ee, ben de bunu yapayım dedim. Onun dışında sizleri güncellesem mi diye düşünüyorum bu cami işlemini. Instagram'da mı yapsam yoksa?
Bilemedim yani. Şu, onu bir düşünüp geleyim. Ama büyük ihtimal vloglarımda olabildiğince yer veririm eğer vlog çekersem. Veyahut Reels çekersem orada da yer verebilirim ama çok şey çek, yani vlog çekeceğimi düşünmüyorum diyeceğim. Ya bilmiyorum ya, şu an kafam çok karışık. Ne yapacağım, ne edeceğim konusunda bakalım. Ona göre bir şeyler belirlenir artık. Çok şükür. Hallettim. Şimdi. Ay. Sizi öyle bir yere koydum ki şu an. İçeriden çok ses geliyor. Şu kamerayı sabitleyene kadar <laughs> neler çektim bir bilseniz. Bir de buranın arkası da yok, yaslanamıyorum. Neyse. Ne diyecektim ya? Gözlüğümü almam lazım. Alabilirsem. Tamamdır. Bu da var ya bir şu an kirli. Şimdi şöyle. Normalde bu video e, iki gün olacaktı. Bunu bonus olaraktan koymayı düşünmüştüm. Ama dün şöyle bir şey yaşandı. Okuldan sonra ben direkt eve gittim. Zaten onu sizlere çekecektim ama gerçekten kendimi yorgun hissettiğim için elime çok fazla şey yapamadım. Hani kamerayı, yani elimde telefon vardı ama kamerayı açmadım. Hatta aklıma da geldi hani çekebilirsin, işte şöyle yapabilirsin ama hani takatim yoktu derler yani. Gerçekten o an öyle bir andı. Ee, hem nedense böyle kendimi aşırı yorgun hissediyordum ve böyle halsiz hissediyordum. Bugün de aslında gezme vardı. Gezmeye geldim ama gezmede de kendimi çok iyi hissetmedim. Normalde hissetmem gerekiyordu bence. Gezme işte olurken o sıra ben bir şeyler çalıştım. Çalışmaya çalıştım daha doğrusu. Tekrardan çalışacağım.